İz Bırakan Yaşanmış Hikayeler kanalına tekrar hoş geldiniz. Ben Hünkar. Hikayemizin birinci bölümünde İngilizlerin Çin'le yaptıkları ticarette devamlı olarak gümüş ödemekten bıktıkları ve Çinlilere satacak başka bir ürün bulamayınca çözümü Afyon'da, uyuşturucuda aradıkları ve bunun nasıl efendim ilk tohumlarının atıldıkları noktasına kadar gelmiştik ve orada hikayemizi bırakmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aradan geçen yıllar içerisinde bin yedi yüz altmış yedide ilk defa başlayan bu afyon gönderimi yavaş yavaş büyüyor ve demiştik ki daha ilk gönderim yapıldığı an itibariyle bile bu operasyon kesinlikle Çin kanunlarına aykırı. bin yedi yüz yirmi dokuz yılında afyon içilmesi Çin İmparatoru tarafından yasaklanmış. Önce yavaş başlıyor bu operasyon ve yıllar içerisinde büyüye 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 bin sekiz yüz otuz ikide bir dönüm noktasına ulaşılıyor. Şimdi bu süreç içerisinde ilginçtir. East India Company, yani İngiltere'nin ticaretini resmi olarak işte Çin'le yürütmekte olan o devasa şirket hiçbir zaman afyonu kendisi satmıyor. Bu afyonun satışında tam olarak ne kadar rol oynadı, onun detaylarına yüzde yüz hakim değilim. Yani tarihçilerin bu konuda yaptığı detaylı bir takım araştırmalar var. Ancak esas itibariyle afyon Hindistan'da Bengal bölgesinde üretiliyor. Bağımsız bir takım tacirler tarafından e, işte Çin'e kadar getiriliyor ve Çin'de çok hızlı bir takım gemilerle, bakın burası gerçekten çok ilginç ve günümüzde yaşananın neredeyse birebir aynısı. Çok hızlı, küçük, kıvrak gemilerle Çin'in içlerine kadar e, sokulup hızlı bir şekilde teslimatı yapılıp e, tekrar bu gemilerin e, Çin'den çıkması sağlanıyor. Günümüzde de tabii uyuşturucu ticaretinde e, sürat teknelerinin kullanıldığına sıkça şahit oluyoruz. E, yakalanmamak için küçük ama çok hızlı tekneleri işte e, bir takım yasaklı maddelerle yükleyip e, böyle kıyılarda bunun ticaretini yapıyorlar. Bakın ta o zaman da e, birebir aynısını yapmışlar. O zaman tabii sürat teknesi değil, o zaman yelkenli bunlar ama küçük, kıvrak, hafif yelkenliler, e, açık denizde batabilecek tarzda yelkenliler. Ancak bunlarla işte nehirlerden falan Çin'in içine hızlıca girip bu malı verip çıkabiliyorsunuz. Sattığınız mal yasak olduğu gibi zaten yabancıların bu gemilerle e, hangi malı taşıyor olurlarsa olsunlar Çin'in içine girmeleri de yasak. Şimdi bu süreç bin sekiz yüz otuz ikiye kadar devam ediyor ve bin sekiz yüz otuz ikide ikisi de East India Company'de görev yapmış, Çin'i ve bu ticareti çok iyi öğrenmiş iki tane girişimci bir şirket kuruyorlar. Bunlar William Jardine ve James Matheson. Beraberce Jardine Matheson and Company'yi kuruyorlar. bin sekiz yüz otuz ikide kuruluyor bu şirket ve bakın bir yıl sonra bin sekiz yüz otuz üç yılında East India Company'nin Hindistan'daki münhasır hakları sona eriyor. East India Company varlığına devam ediyor ama artık e, Şeyle Hindistan ve Çin'le e, ticaret e, yapabilme e, yetkisi başka bir takım İngiliz şirketlerine de verilmeye başlanıyor. Ancak ne ilginçtir ki bu münhasırlık hakkı bin sekiz yüz otuz üçte sonlanacağına, e, sonlanmak üzere olmasına rağmen bir yıl öncesinden bunun haberini alıp bunun e, altyapısını hazırlıyor James ve Matheson ve şirketlerini bin sekiz yüz otuz ikide kuruyorlar. Bakar mısınız? Şirket afyonu Bengal'de ekiyor ve Çin'e sokuyor ve artık Çin'e satılan afyon miktarı patlıyor. Bunu çok daha organize bir şekilde resmi bir şirket üzerinden yapıyorlar. Bu arada Jardine ve Matheson inanılmaz bir şekilde hala faaliyette ve inanılır gibi değil ama adını değiştirmeye gerek duymamış. Yani ufacık skandallar neticesinde şirketler isimlerini, markalarını değiştiriyorlar ama bu şirket sadece ve sadece başlangıçta en azından e, uyuşturucu ticareti yapmak üzere kurulmuş olmasına rağmen ilerleyen yıllarda baktığınızda adını değiştirmeye bile gerek duymuyor. Bugün hala Hong Kong merkezli <laughs> ama an itibariyle bir yatırım holdingi e, olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Şimdi bu ticaret devam ederken İngiltere'de de çok ciddi bu konuda itirazlar gelmiş aslında. Mesela Başbakan Benjamin Disraeli bu James Matheson'a şey, hem de William Jardine'e özellikle daha ziyade James Matheson'dan ziyade Jardine'e ateş püskürüyor. Ve bakın çok ilginçtir, kendisini açıkça eleştirmesine ilave olarak bin sekiz yüz kırk beş yılında Sybil adlı bir roman yayınlıyor Benjamin Disraeli. Başbakan ama yayınlanmış pek çok da romanı var. O romanlarından bir tanesinde isim vermeden William Jardine'e gönderme yapıyor. William Jardine İskoç ve bakın nasıl bir karakter betimliyor romanında. Bak estetiğe bak, ifadedeki estetiğe bakın Allah aşkına. Kanton'dan yeni dönmüş, her cebinde bir milyonluk afyon taşıyan, yolsuzluğu kınayıp serbest ticaret diye haykıran, Karun kadar zengin bir İskoç, Bay Draghi. Bay Draghi bakar mısınız? Drug dealer'dan, <laughs> uyuşturucu tacirinden gelme Bay Draghi. İsim vermeden ama İskoç olduğunu da özellikle belirterek William Jardine'den bahsettiğini belli ederek böyle bir gönderme yapıyor. Şimdi tabii bunun, bu ticaretin, söz konusu ticaretin bir de resmi bir hal alması Çinlileri çıldırtıyor. İşte zaman zaman yakalıyorlar, zaman zaman bunların üzerine gidiyorlar. Dönem dönem İngilizler rüşvetle günü kurtarıyorlar. Dönem dönem ufak bir takım mallarına el konuluyor. İmparatorun tepesinin tası nihayet atıyor. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında en gözü pek valisi Lin'i kantona gönderiyor ve diyor ki bu işe bir son getireceksin. Lin burada gerçekten böyle çok e, bacaklı, çok e, boyutlu, çok da güzel bir strateji uyguluyor. İlk iş diyor ki Afyon kullanan herkes kullandığı afyonu ve bunu içmek için kullandığı o pipoları bana teslim etsin. Gerekirse ben tedavi olmanız için de size yardımcı olacağım. Geleneksel işte Çin tedavi metotlarıyla ve afyonunu teslim edenlere hiçbir şekilde e, zarar gelmeyecektir. Ve gerçekten de sözünü tutuyor. Çok sayıda kişi e, işte bu maddeyi ve bu maddeyi içerken kullandıkları ekipmanı teslim ediyorlar ve hiçbiri ceza almıyor. Tabii ciddi bağımlısı olmuş insanlar da teslim etmiyorlar. İlave olarak İngilizlere de elinizdeki bütün uyuşturucuyu bana anında teslim edeceksiniz diyor. İngilizler bunu reddediyorlar. Bunu reddedince bunları evlerine tıkıyor ve ev hapsine alıyor. O esnada, o aşamada da İngiltere'nin bu ticari ilişkilerinden sorumlu bir ticaret ateşesi var. İngilizlerin e, kantonda bulunuyor. Adı Kaptan Charles Elliot. Charles Elliot'a gidiyorlar bu İngiliz tacirler, diyorlar ki bizi koru. Bu adam bizim mallarımıza el koyacak. Yalnız Elliot bakıyor ki Lin'in gerçekten gözü kara, bu iş çok acayip yerlere varabilir. Yani orada İngilizleri valla e, hapse de atabilir, can kaybı da yaşanabilir. Yok yok diyor, siz bana güvenin, siz bu adama mallarınızı teslim edin. Şimdi siz bu adama mallarınızı teslim edin. Ee, eğer malınızı geri vermezse, malınızı imha ederse oluşacak maddi kaybınızı ben gidereceğim ya da işte e, İngiliz e, İmparatorluğu sizin maddi kaybınızı giderecek, ben de bunun takipçisi olacağım dedi mi? Orası net değil. Orası net değil. Anladığımız kadarıyla açık açık bunu söylemedi ama e, yani en azından sizi de sahipsiz bırakmayız. En azından zararınızın giderilmesi için biraz çalışırız. Daha sonra tekrar işte ticaretin yolunu açarız falan filan gibisinden biraz yuvarlak konuştu gibi anlıyorum. Ancak bunlar çaresiz kalıyorlar ve bütün ellerindeki afyonu teslim ediyorlar. Teslim alır almaz Lin bunu devasa bir dağ haline getirip yakıyor. Mart bin sekiz yüz otuz dokuz bu olay ve tabii ki e, İngilizler çıldırıyor. Özellikle Jardine ve Matheson küplere biniyorlar. İngiltere'ye gidiyor Jardine ve Matheson, gazetecileri satın alarak devasa bir e, halkla ilişkiler kampanyası başlatıyorlar. Bakın o tarihte bile hükümeti etkilemek için ne yapıyorlar? <laughs> Gazetecileri satın alıyorlar. Gazetelerde boy boy işte İngilizlerin onuruna nasıl hakaret edildiği, İngiliz İmparatorluğu'nun bunu nasıl asla kabul etmemesi gerektiği e, konusunda yazılar yazılıyor. İşte ondan sonra halka açık bir takım toplantılar yapılıyor. Bir takım milletvekilleri e, bunları destekleyen röportajlar veriyorlar. Ve nihayet dokuz Nisan bin sekiz yüz kırkta James Graham bir kanun teklifi sunuyor. Kanun teklifinde İngiliz hükümeti bu arada daha önce e, şu adımı atmış, onu söylemeyi unuttum. Kanun teklifi sunulmadan önce İngiliz hükümeti Çin'den bu imha edilen uyuşturucunun bedelini isteme cüretini göstermiş. Çinliler de bir gidin Allah aşkına delirdiniz mi demişler, reddetmişler bunu. İşte ha bunun neticesinde e, Verilen kanun teklifi Çin'e savaş açılmasını e, oya sunuyor. Dediğimiz gibi birinci videonun açılışında ifade ettiğimiz gibi parlamento gerçekten ortadan ikiye bölünmüş durumda. Ve yani e, bir takım çok yanlış işler yapmış ülkelere de baktığınızda neredeyse istisnasız hepsinde buna karşı durmuş bir kitle her zaman oluyor. Ama işte e, kim söylemişti o sözü şimdi aklıma gelmedi ama e, daha sonra e, bulursam da açıklamalara yazarım. Yani ahlaklılar ahlaksızlar kadar cüretkar ve cesur olamadığı için ahlaksız kitle, zorba kitle toplumun yüzdesel olarak çok daha küçük bir bölümünü oluşturmasına rağmen işte aynen bu örnekte e, baskın çıkabiliyor. Baskın çıkabiliyor ve e, oylama kıran kırana geçen bu oylama sonucunda özellikle Dışişleri Bakanı Lord Palmerston'ın e, yaptığı kulis faaliyetleri neticesinde iki yüz yetmiş bir kabul, iki yüz altmış iki red oyu çıkıyor ve kanun kabul ediliyor. iki yüz yetmiş bir kabul, iki yüz altmış iki red. Tarihin bu çok önemli savaşlarından bir tanesi sadece ve sadece dokuz oyla kabul edilmiş. James Graham gibi bazı muhalefet liderleri bütün güçleriyle savaşın hem ahlaki hem ekonomik hem de politik açıdan yanlış olduğunu savunuyorlar ama maalesef e, bu savaşı önleyemiyorlar. Savaş kararı alındıktan kısa bir süre sonra, birkaç ay sonra Haziran bin sekiz yüz kırkta ilk İngiliz savaş gemileri Çin'e ulaşıyorlar. Çin kendini savunabileceği konusunda çok bir özgüvene sahip, e, bu savaşı kolaylıkla kazanacağını, İngilizleri rahatlıkla püskürteceğini düşünüyor. Çünkü en başından bir defa zaten toprakları çok daha geniş, kaynakları çok daha fazla ve nüfusu İngiltere'nin tam otuz katı. Ancak hesaba katmadığı bir şey var, o da teknoloji. Şimdi bakınız, İngiliz kuvvetlerinin e, içerisinde bir tane gemi var ki işte bu filmin baş aktörü. H M S Nemesis. Şimdi bu H M S Nemesis dönemin, daha doğrusu İngiliz tarihinin tamamıyla demirden inşa edilmiş ilk gemisi diye anlıyorum. Tarihte İngiltere'de daha önce tamamıyla demirden inşa edilmiş hiç mi gemi olmamış ya da e, savaş gemisi olarak kullanılabilecek gemiler arasında demirden inşa edilen ilk gemi bu muymuş? O konuda emin olamadım, net bir bilgiye ulaşamadım ama en azından savaş gemisi olarak kullanılmak üzere üzerinde toplar barındıran ve tamamen demirden inşa edilmiş ilk gemi H M S Nemesis. H M S, Her Majesty's Ship anlamına geliyor tabii ki. Majestelerinin gemisi diye kısaltılarak başına o üç kelime konuluyor. Çünkü o zaman Victoria var en başta, Kraliçe Victoria. İlerleyen yıllarda bir kral olduğunda H M S kısaltması değişmeyecek ama His Majesty's Ship olarak baştaki ilk kelime değişecek. Tabii milli marş, ulusal marş da benzer şekilde e, ülkeyi yönetenin bir kraliçe mi kral mı olduğuna bağlı olarak değişiyor. Eğer başta şu anda olduğu gibi bir kral varsa ulusal marş God Save the King e, şeklinde bir ifade içeriyor. <laughs> Ancak o kişi bir kraliçe olduğunda God Save the Queen oluyor. Çok ilginç.
Şimdi yalnız e, bu gemi oldukça hafif, oldukça çelimsiz bir gemi bugünün standartlarıyla baktığınızda üç yüz altmış ton gibi çok düşük bir ağırlığa sahip ve iki adet e, buhar motoru içeriyor. Kömür yakıyor bu buhar motorlarında ve bu iki adet motor altmışar beygir. Geminin toplam gücü yüz yirmi beygir. <laughs> Bugün iyi bir spor motosiklet alsanız iki yüz beygir. Şöyle üst segment, en üstteki spor motorlar iki yüz beygir. Motosiklet bakın. Orta segment bir spor motor alsanız yüz yirmi beygir. Ve yüz yirmi beygirlik üç yüz altmış toncuk ve üzerinde bulunan toplar da nispeten hafif toplar olan bu gemi Çin'i darmadağın ediyor. Çünkü kıvrak ama en önemlisi yapısından dolayı sığ sulara girebiliyor. Bakın o çok önemli. Çünkü ahşaptan inşa edilen gemilerin o altta, suyun altında kalan bel kısmı çok derin. O yüzden sığ sulara giremiyor bunlar. Bu çok sığ sulara giriyor. Hatta İngilizler iyice abartıp iyice sığ bölgelere kadar bununla girip Çinlilerin hiç beklemediği, Çinlilerin bu sulara asla hiçbir gemi giremez dediği ve o yüzden hazırlıksız olduğu yerlerde Çinlileri top atışına tutuyorlar ve bu şekilde bir takım kaleleri ele geçiriyorlar. Ve ele geçirilen bu kalelerde de toplam doksan beş tane topu alıyorlar. O doksan beş tane topu da İngilizler kendi saflarına ekleyince savaşı tabii rahatlıkla kazanıyorlar bu Nemesis sayesinde. Nemesis'i o kadar sığ sulara sürüyorlar ki e, savaş sonrasında bakıyorlar Nemesis'in altı ciddi şekilde e, hasar almış. O e, işte demir e, geminin altındaki yamulmuş, çizilmiş ama e, tamamıyla parçalanmamış, delinmemiş ve gemi batmamış. Bu arada bu geminin kömür yakıyor olması da çok ilginç. E, çünkü e, gemi bu arada hem yelkenli, bakın e, ekrana yansıtıyorum, hem yelkenli hem de kömür yakan e, şeyleri var, e, motorları diyelim var. Ancak tabii ta İngiltere'den Çin'e kadar kömür yakarak gelmiş olamaz, o kadar kömürü taşıyamaz diye düşünüyorum. Makine mühendisi arkadaşlar böyle çalıştılarsa bu konuları, e, üç yüz altmış tonluk bir gemi kendi ihtiyacı olan bütün kömürü taşıyarak gelebilir mi? Alta yazsınlar. Ama en azından e, yani bütün yolu gidecek kadar kömürü yanında getirdiyse bile birkaç yıl sürecek bu savaş boyunca kullanacağı kömürü yanında getirememiştir. Demek ki İngilizler lokal olarak kömürün lojistiğini de sağlamışlar. Bakın o da ilginç. İşte bu kitapları birinci videonun başında bahsettiğim, baştan aşağı tam okuyamadım dediğim kitapları aslında baştan aşağı okuyabilsem bu soruların bir kısmının cevabı vardır orada. Ancak işte bu H M S Nemesis sayesinde darman duman ediyor İngilizler Çinlileri. Yalnız Nemesis'in bakın bütün bunlara ilave olarak çok önemli bir başka özelliği daha var. Nemesis İngiliz donanmasının bir gemisi değil. Çok ilginç.
Donanmanın gemisi değil. Nemesis East India Company'ye ait. Şuna özellikle baktım. East India Company bu gemiyi İngiltere'de sipariş ediyor. Sonra e, kendi şeyine, filosuna katıyor. Peki sipariş edildiği ilk anda doğrudan üzerinde toplarla mı sipariş edilmiş? Evet. Zaten artık savaş kesinleştikten sonra savaş kararına doğru bu iş dört nala giderken sipariş edilmiş ve bakın çok ilginç, İngiliz donanması özel bir şirketin e, üzerinde toplar bulunan bir savaş gemisi bulundurmasına yeşil ışık yakmış. İşte boşuna demiyorlar ya, e, bu East India Company icabında aktif olarak savaş çıkaran ve savaşlar e, veren e, İngiltere adına ya da dolaylı olarak İngiltere'nin prestijini, gücünü kullanarak savaşan bir şirket. Yani olay gördüğünüz gibi şirket olmaktan çok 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 çıkmış. Velhasılı kelam bin sekiz yüz pardon bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz kırk iki yılları arasında bu savaş devam ediyor ama daha başından bu savaşın nasıl biteceği belli oluyor. Ve bu savaşın neticesinde meşhur e, Çinlilerin deyimiyle Nanjing, Batılıların ifadesiyle Nanking Anlaşması imzalanıyor yirmi dokuz Ağustos bin sekiz yüz kırk ikide. Bu meşhur Nanking Anlaşması'yla beraber e, efendim İngilizler çok sayıda e, taviz alıyorlar. Öncelikle sadece tek bir merkezden değil, daha önce ticaret yapmakta oldukları Kanton e, devam etmekle beraber dört ilave merkezden daha ticaret yapabiliyorlar. Amoy, Fuzhou, Ningpo ve Şanghay üzerinden ticaret yapacaklar. Bunlara orada e, işte korunaklı birer bölge tahsis edilecek. Yine Çin'in içine kafalarına göre gire-, giremiyorlar ama çok daha farklı e, işte Çin'deki lokasyonlar üzerinden ürünlerini e, alıp satabilecekler. Ailelerini getirmelerine izin vermiş e, Çinli otoriteler. Bakın ne kadar ilginç. Yani orada zaten e, kendisine bir ev tahsis edilmiş olan e, İngiliz tacirin, tüccarın eşini getirmesine ancak bu devasa savaş ve bunun sonucunda imzalanan anlaşmayla izin veriyorlar. Ne kadar büyük meseleymiş aileni getirmek, inanılır gibi değil. Tabii aldıkları en önemli taviz ne? Aldıkları en önemli taviz Hong Kong adasını topyekün Çinlilerin İngilizlere teslim etmesi. Ben şöyle bir yanlış anlama içerisindeydim. Ben Hong Kong doksan dokuz yıllığına e, İngilizlere geçti. Zaten benim matematiğim de tutmuyordu. doksan dokuz yıl matematiğim de tutmuyordu ama ve bu nedenle bin dokuz yüz doksan yedi olması lazım. İngilizler Hong Kong'u Çin'e e, iade etti zannediyordum. İşte kafa benimki. Çünkü zaten bu anlaşma bin sekiz yüz kırk iki, yüz yıllık bir süreç olsa bu bin dokuz yüz kırk ikide e, yüz yıllık süreç sona erecek. Çünkü e, öyle olmadığı nereden belli? Çünkü e, işte ben haberlerde Hong Kong'un İngilizler tarafından Çin'e nasıl devredildiğini izlediğimi hatırlıyorum.
Olay öyle değilmiş. Bu anlaşma sonucu Hong Kong'u e, süresiz, yani tamamıyla e, Çinliler İngilizlere teslim ediyorlar. İngiltere'nin toprağı oluyor orası ve İngiltere orada sonsuza kadar istediği gibi e, orayı yönetmekte ve orada at koşturmakta serbest. Ama peki bin dokuz yüz doksan yedide niye Hong Kong'u tekrar Çin'e teslim etmeyi işe? Onu araştırınca da onun sebebi şuymuş. Şimdi Hong Kong'un etrafındaki bir takım işte toprakları bin sekiz yüz doksan sekizde yaptığı bir anlaşmayla İngilizler Çin'den doksan dokuz yıllığına kiralamışlar. Ve zaten e, Hong Kong'un bir parçası haline gelmiş o etraftaki topraklar. O topraklarda tabii doksan dokuz yıllık süre dolunca, ben buradan hatırlıyormuşum doksan dokuz yılı, yüz yılı. Süre dolunca doksan yedide zaten Çin'e iade edilecek. Şimdi Çin'e o topraklar iade edilince o topraklar tekrar Çin'de, Hong Kong hala İngiltere'de olmaz. Çünkü Çin'in yapısı bozulur. Yani bir ülkenin iki şehrinin başka bir devlete ait olması gibi garip bir durum ortaya çıkar. Ve zaten Hong Kong'u destekleyen, besleyen topraklar bunlar. İngilizler de diyorlar ki e, bu işi böyle e, zaten çok tatsız bir şekilde başladığımız bu işi e, böyle zorlama devam ettirmektense bir protokol imzalıyorlar kendi aralarında, bir geçiş süreci e, tayin ediyorlar ve bu geçiş e, süreci sonunda da bin dokuz yüz doksan yedide e, iade ediyorlar. Bu arada bu meşhur Nanking Anlaşması'nın ben metnini çıkardım, biraz okumaya çalıştım. Açılışının Türkçesini, e, sonra da müsaadenizle İngilizcesini size bir okuyayım çünkü e, çok şeker bir açılışı var. <laughs> Bakın ne diyor. Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı'nın majesteleri kraliçesi ile Çin'in majesteleri imparatoru iki ülke arasında doğan yanlış anlamaları ve bu yanlış anlamalardan kaynaklanan düşmanlıkları sona erdirmek arzusunda olarak bu amaçla bir anlaşma yapmak kararı almışlardır. Ve bu nedenle kendi tam yetkili temsilcilerini şu kişiler olarak belirlemişlerdir. Yahu sen de yani yanlış anladın, ondan kaynaklandı değerli kardeşim bütün bunlar. <laughs> Yanlış anlamadan kaynaklı bir ufak atışma yaşadık yani, büyütecek bir tarafı yok. Şimdi bakın devamı da çok ilginç. Büyük Britanya ve İrlanda Kraliçesi'nin majestesi Sir Henry Pottinger, Doğu Hindistan şirketi hizmetinde bir tümgeneraldir diyor ve kraliçe Doğu Hindistan şirketi East India Company'nin bir yetkilisi olan Henry Pottinger'ı gidip bu anlaşmayı imzalamak üzere vekil kılıyor. Bir bakanını ya da işte Dışişleri Bakan Yardımcısını değil, anlaşmada da açık şekilde yazıldığı üzere Doğu Hindistan şirketi hizmetinde bir tüm generali. Yani bunu da anlaşmaya yazdırmış Doğu Hindistan şirketi East India Company. Ya düşünebiliyor musunuz? Anlaşmada resmi olarak o şirketin adı ve o şirketin bir elemanının bu anlaşmayı imzalayacağı geçiyor. Şirketteki güce bakar mısın? Şirket devlet olmuş zaten. İngilizcesi de çok güzel ve çok ağdalı, okumadan geçemeyeceğim müsaadenizle.
Her Majesty the Queen of United Kingdom of Great Britain and Ireland and His Majesty of the Emperor of China, being desirous of putting an end to the misunderstandings and consequent hostilities which have arisen between the two countries, have resolved to conclude a treaty for that purpose, and have therefore named as the plenipotentiaries, that is to say, Her Majesty the Queen of Great Britain and Ireland, Sir Henry Pottinger, a Major General in the service of the East India Company diye devam ediyor. Ancak yine de İngilizlere yetmiyor. Nasıl yani? Evet, gerçekten yine de İngilizlere yetmiyor. İngilizlerin gözü doymuyor. Çünkü anlaşmanın zaten en önemli e, itilaf konularından biri neydi? Çinliler e, bu anlaşma neticesinde afyon ticaretini serbest bırakmayı kabul etmemişler. İngilizler bütün diretmelerine rağmen o maddeyi anlaşmaya yazamamışlardı. Çin afyon ticaretini yasallaştırmayı e, reddettiğinden dolayı da baktığınızda e, bu anlaşma ardından bu anlaşmayı mütakip yıllar içerisinde devamlı bir çekişme var. Çünkü tabii ki de İngilizler afyon satmaya devam ediyorlar. E, ancak e, bu afyonun işte satışı e, baktığınızda yasak. Ancak buna önemli oranda göz yummak zorunda kalıyor Çin. bin sekiz yüz elli altıda patlak veren meşhur bir Arrow olayı var. Bu Arrow olayını İngilizler bahane olarak kullanıp tekrar savaş çıkaracaklar. Arrow olayı da çok kısaca şu. Çin gümrüğü Hong Kong bandıralı bir İngiliz gemisini durduruyor. Geminin adı Arrow. Mürettebatı tutukluyor. İngilizler de bunu efendim sebep sayarak ikinci bir askeri müdahalede bulunuyorlar. Ve bin sekiz yüz elli altıda, yani ilk savaşın bitiminden sadece on dört yıl sonra İkinci Afyon Savaşı patlak veriyor. Bu savaşların, e, ismi Afyon Savaşları. Birinci ve ikinci Afyon Savaşı, İngilizcesi The Opium War. Bu da yine dört yıl sürüyor. Yani uzuyor bunlar. E, üç dört yıla yayılan savaşlar oluyor bunlar. Pekin Anlaşması'yla bin sekiz yüz altmışta sonuçlanıyor bu savaş. Daha fazla liman açılıyor, diplomatik temsilcilikler serbest bırakılıyor. Artık diplomatik temsilcilik kuracak İngiltere ama en önemlisi afyon ticaretini yasallaştırmak zorunda kalıyor Çin. Bu Çin'in bugün hala unutmadığı devasa bir, e, efendim hakaret. Tabii hakaretler burada da bitmiyor. İşte bu yıl başlayan sürece Çinliler The Century of Humiliation, utanç yüzyılı diyorlar. Utanç yüzyılı. Şimdi neden bir utanç söz konusu burada? Bir, dediğimiz gibi kullanımı Çin kanunlarına göre hala yasak olan ve yasak olmaya da devam edecek olan afyon, ticareti yasallaştırılarak İngilizler tarafından satılmasının önü açılıyor. Bakar mısınız? Diyorsun ki İngilizlere benim ülkemdeki yasak bir şey getirebilirsin. Niye? E seni durdurmaya gücüm yetmiyor.
Bu yetmiyor yalnız. Bu anlaşmayı imzalamadan daha önce bir bu kadar e, büyük, hatta belki daha büyük bir e, utanç var. O da şu: çatışmalar sırasında Fransızlar da bu arada çatışmalara katılıyorlar, onu söylemedik. Çatışmaların bir aşamasında Fransızlar da İngilizlere katılıyorlar ve e, Pekin'e girip İngiliz ve Fransız kuvvetleri o çok meşhur Yaz Sarayı'nı, imparatorun yazlık sarayını talan ve yerle bir ediyorlar. Yaz Sarayı dillere destan. Bakın şimdi size e, bugünkü halini gösteriyorum. Bugünkü halinden tabii ki bir şey anlaşılmıyor. O günkü işte krokisi e, Çin devlet tarafından girişine konulmuş. Çok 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 büyük. Çin'de zaten her şey çok büyük. Saray diyorsunuz, sarayın en büyüğü orada. Meclis diyorsunuz, meclisin en genişi, en büyüğü orada. O dönemde çok korkunç büyük, muazzam bir saray. E, bu sarayın içerisinde çok sayıda e, değerli eser var. Özellikle de bu sarayın orta yerinde bir İtalyan tarafından tasarlanmış ve on iki tane başı bulunan bir çeşme var. Bu çeşmenin on iki tane başı on iki tane hayvan şeklinde yapılmış. Bu çeşmenin başlarının rekonstrüksiyonlarını burada görüyorsunuz. Bunların her biri gümüşten ve bunların her birinin ağzından işte su akıyor. Çok estetik bir çeşme, çok özel bir çeşme. Bu on iki hayvanda on iki tane Çin burcunu temsil ediyor. Çeşmeyi alıyorlar, çeşmeyi parçalıyorlar ve on iki başın on ikisini de söküp Avrupa'ya götürüyor. Bu Fransız ve İngiliz güçleri tabii bununla yetinmiyorlar. Ee, Pekin'in kuzeybatısında yer alan bu sarayı, bu tarihi sarayı içindeki bütün eserleri aldıktan sonra özellikle parçalayıp yıkıyorlar. Hatta e, ardından da hızlarını alamayıp ateşe veriyorlar. Birkaç gün boyunca onun e, alev alev yandığı ve tamamen e, kül olmadan da e, işgal güçlerinin oradan ayrılmadığı tarihi kaynaklarda yazıyor. İşte bu yüz yıl boyunca sürecek olan Çin'in utanç yüzyılının başlangıcı. Bu arada bu on iki tane hayvan başından beşi hala kayıp. Ee, Avrupa'da değişik yerlere yayılan bu hayvan başlarından yedisi e, Çin'e ulaşmış vaziyette. beşinin akibeti bilinmiyor. Özellikle bir tanesi var ki o iki bin on üçte, e, bir tanesi mi bir dakika, iki tanesi, iki tanesi evet. Tavşan ve fare başları yüz elli yıldan uzun bir süre sonra iki bin on üçte Çin'e iade ediliyor. Çin bu olayı feci derecede takmış vaziyette, bunların on ikisini tekrar tamamlayacak kesin. Kalan beşinin akibeti bilinmiyor ama yok olmadıkları da neredeyse kesin. Bunların e, Tayvan'da olduğuna ya da en azından beşinin üç ya da dördünün Tayvan'da olduğuna e, inanılıyor.
E, bu, her kimdeyse göstermiyor tabii bunlara sahip olan kişi ya da aile bunları. E, tavşan ve fare başları da bakın iki bin on üçte Çin'e şöyle iade ediliyor. E, Kering Group sahibi Pinault ailesi bunları satın alıyor. Kimden satın alıyor? Modacı Yves Saint Laurent'deymiş bunlar. Yves Saint Laurent ölünce bunlar satışa çıkarılıyor. Bakar mısın adamın zevkine? <laughs> Bu iki tane Yves Saint Laurent bu iki tane çeşme başını almış. Ah be abi, hayatta her idealimi yerine getirdim, ünlü oldum, etrafım manken kaynıyor ama içimde bir ukde kaldı biliyor musun? Hayırdır Yves abi? E şu iki tane hani çeşme başı var ya meşhur, e, gümüşten. Ha, onları alamadım bir. Abimin üzüldüğüne bak be. Alırım sana ben koçum falan gibi bir muhabbet oldu herhalde. Yves Saint Laurent ölüyor. Sonra açık arttırmaya çıkıyor bunlar. Bunlar açık arttırmaya çıkınca Çinliler de Pinault ailesi de efendim buna teklif veriyorlar. Pinault ailesinde kalıyor. Ama Pinault ailesi bunları e, Çin'e iade ediyor, Çin'e teslim ediyor. Gerçekten çok delikanlı bir harekete imza atmışlar. Ve bu şekilde bu on iki tane çeşme başından yedisi an itibarıyla Çin'e dönmüş vaziyette. Efendim hikayeyi buraya kadar alnımın akıyla getirdim. Çok büyük bir hata yapmadığımı ümit ediyorum. Başta iki bölüm ya da toplam üç bölümden oluşabilir demiştim. Şimdi biraz uzadığı için nihayetinde size anlatmak istediklerimi üçüncü bölümde aktaracağım. YouTube ana ekranında insanlar böyle elli beş dakikalık falan tek bir video görünce gözleri korkmasın. Gerçi benim izleyici kitlem Türkiye'nin en okumuş, en kültürlü kitlesi. İcabında cuma akşamı bir kapanırlar. Pazartesi sabahına kadar Savaş ve Barış romanını da bitirirler. Gözleri korkmaz ama olsun. Biz izleme kolaylığı açısından üçüncü bir bölümle devam edelim. Eh, söylemeye gerek yok. Üçüncü bölümü kesinlikle kaçırmayın. Görüşmek üzere.